Bu mu ya? Kaderim bu mu benim? Niye okyanus anlamadım. Ama fena değil gibi, farklı bir başlangıç olur. Klasik işlemler. Oo, evet, sandığım kadar basit olmayacak herhalde. Lan oğlum burada da buldun beni. Manyak mı ne? Hmm. <laughs> Bir şey unuttum. Karınca olmam gerekiyordu. Evet, olayımız bu. Minecraft'taki en küçük canlı olarak oyunu bitirmek. Neler mi oluyor? O zaman buyurun. Ama öncesinde mutlaka abone değilseniz abone olun. Videoyu desteklemek için beğeni butonuna basın ve yorum yapın. Karınca olmak için bir cihaza ihtiyacımız var. Bunu Creative'den alacağım. Normalde enerji vesaire istiyordu ama ben bunu oyun dosyalarından kapattım. Şimdi biz Ant-Man'iz. Karınca adam. Dönüştük ama tekrar dönüşmek için cihazımız bozuldu. Dönüşemiyoruz. Bu boyutlarda oyunu bitireceğiz. Amacımız bu. <laughs> Yalnız çok garip görünüyor. Klasik işlemler. Ağaç yumrukla çalışma masası yap. Ahşap kazma yap. Sonra taş kaz. Taş materyallere geç. Evet, bu biraz benim midemi bulandıracak sanırım ya. Sana bay bay. Tamam, bunlar başlangıçtaki tüm ihtiyacımı karşılayacaklar. İstediğim deliğe girebilirim böyle ya. Hoşuma gidiyor bu durum benim. Taş balta gerekirse çapa ve kürek. Çapayı biliyorsunuz köylerimiz var bizim. Orada kullanırız belki derken ama hmm, açıklar ortaya çıkıyor. Neyse. Alet edevat yaptıktan sonra yapmanız gereken şey köy bulmaktı. Ve şansımız konuşuyor. Bu arada herhangi bir hazır seed girme gereksinimi duymadım. Zaten Minecraft'ta bir on altı sürümlerinde çok fazla köy vesaire çıkıyor. Özellikle çöllerde. <laughs> Küçücük bir adamın kocaman bir ineği öldürmesi, baltanın da nokta kadar olması ve bunun tutarsızlığı çok iyiymiş bu arada. <laughs> Yüzerken balıklardan bile küçüğüm ya. Çok iyi. Allah belanı senin. Nereye düştük? Olmayacak işler. Evet, harika. Sen de gel. Nokta gibi baltamın tadına bak. Aslında bir nevi buraya düşmemiz iyi oldu. Kalkan vesaire yapabiliriz. Ufaktan üç dört demirlik damar varmış. Kömüre de ihtiyacım vardı, onları da alırım. Hemen bir ocak. Demirler pişsin. Bir taneyle kalkan, üç taneyle de kazma yapıyorum. Bir yandan da kömür toplayayım da boşuna beklemeyeyim. Yeni kazmam hazır. Sanırım artık taş kullanmam. Yalnız envanterde de çok küçüğüm ya. Biraz da yemek pişireceğim. Onlar pişerken de benim ahşaba ihtiyacım var. Buradan toplayabilirim. Evet, tamam. Karın doydu. Kalkan yapıldı. Biraz daha iyiyiz. Şimdi sırada köy yağmalamak var. Evet, burası bizim köyümüz. Aksini iddia eden hiç Minecraft falan oynamamıştır herhalde. Bir sürü bitkiler vesaire var ama ben saman balyalarını istiyorum. Hazır varken niye uğraşalım?
Ekmekler, zümrüt ve gerisine ihtiyacım yok. <laughs> Az önce gübre varilinin içine düştüm ya. Nasıl görünüyor? Ben aslında yokum. Evet, sanırım yemek sıkıntımız kalmadı. Bu bu arada yavru bir köylü. <laughs> Yine benden büyük ama. Evet, <laughs> çekil oradan. İlk geceyi atlatacağım ama kendimi göremedim. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir an sıkıştım. Küçük çaplı kriz. Burada sanırım yapabilirim bunu. Ve çok büyüğüm. <laughs> Yatağa sığamadım ya. Yatağın altından geçebiliyor muyum diyecektim ama. Evet, geçebiliyorum abi, inanılmaz. Çok iyi ya. Burada bir balya unutmuşum. Şimdi yapmamız gereken şey ya keşif ya da iyi bir madencilik. Yemek sorunum kalmadı. Keşfe pek ihtiyacım yok, o yüzden madene insem iyi olur. Büyücülük işlemlerine pek girer miyim bilmiyorum ama girersem eğer şeker kamışlarına ihtiyacım olacak. Evet, şimdi bir açık madenden yer altına ilerlemem gerekiyor. Doğrudan ben kazarsam fazlasıyla malzemelerimi ziyan etmiş olacağım ve zaman kaybedeceğim. Ayrıca istersem Nether'a gidebilirim ama şu anda gerek duymuyorum ya. Önce maden işlemlerini yapmak istiyorum. Ve <laughs> bir köy daha buldum. Merak ediyorum atın üzerinde nasıl durabilirim? Bana oyun çok çekmiş gibi geliyor ama tıkladığımda evet, pek hoş bir görüntü olmuyor. <laughs> Evet, artık kesinlikle madene gitmem gerekiyor. Burayı da yağmaladım. Bakmadım, birkaç sandık var ama hiç ihtiyaç duymuyorum ya. Tek istediğim şu anda maden. Evet, bir mağara buldum, lütfen derine gitsin. Ve <laughs> çok derine gitti burası. Fazla derin olmaz. Ya küçüğüm ya, zıplamalarım vesaire bu gibi şeylere değişiklik olmamış gibi geliyor bana. Çünkü çok fazla uzağa zıplayabiliyorum gibi. Normal boyutlarımda olduğumla aynı. Bir eşek var. Evet, sanırım güzel bir yer bulduk. Buradan yolumu bulabilirim. Demirle vesaire çok bir işim yok aslında. Ben şerit madenciliği yaparsam eğer... Sakin ol. Beni göremedin mi? <laughs> Beni vuramıyor musun cidden? <laughs> Çok iyi. Tabii o okla beni nasıl vurabilirsin ki? Merak ettim yani. Yok. Evet, avantajımızı görüyor musunuz? Lan vurdu. Tam tam bir şey yok. <laughs> Vurabiliyormuş ama o eskisi kadar kolay değil. Seviniyordum ben de vuramıyor diye. Bakalım Dragon'da falan nasıl olacak bu iş? Galiba iskelet cennetine geldim. Ne bu kadar iskelet, çok karanlık. Evet. Oo, çok tehlikeli. Yerdeki bir item bile benden daha büyük ya. <laughs> Bir kova suya şu an hayır demezdim ya. Lava yaklaşmaya çalışıyorum da oldukça zor bir durum. <gasps> Hayır ama ya. Lag'dan öldüm ki ben. Ben lag'dan öldüm. İtemlerimi almaya gelirim bu arada. Ben lag'dan öldüm bu arada. Ama bu olmaz.
Tam da düşündüğüm şey oldu ya. Neyse, bir taktikle şimdi koordinatları alacağım. Dünyaya girerken F üç spamlayacağım ve bir anda F üç açık. Yalnız çok fazla koşmam gerekecek. Bayağı bir sıkıntı. Koordinatlarımı aldım ama bir kazmam olmadan oraya gidemem. Burada benim bir kazmam olacaktı. Da silinmiştir. Spawn noktası burası. Evet. Hızlıca ilk çağa giriş yapıyoruz. Ne yapalım? Evet, bu sefer hazırlıklı geldim de itemlerim aynı şeyi yaşıyorum şu an. Umarım silinmemiştir diyecektim. Güzel, beş dakika geçmemiş. Zaman kaybetmeyelim dedim ama en büyük zamanı kaybettim diyebilirim. Şimdi ben on birinci seviyeden hiç durmadan baya baya elmas toplayana kadar kazacağım. Tek kare eşliğinde olacak bu da. Şansıma inanıyorum, fazla fazla bulacağım büyük ihtimalle. Bu ne abi ya? kırk beş dakika maden yapıp bir tane elmas bulmak ne? Ben hayatım boyunca bu kadar şanssız olmadım. Yani Minecraft'ta. Edit aşamasında sonradan seslendirme yapıp kesinlikle maden kazılarını falan koymak istemiyorum ya. Moralim bozuluyor. O kadar kas kas kas. Sen bir tane elmas bul. Neyse, yaşadığım süreçten bazı kesitler şöyle. Ay yine mi ya? Yine mi ya? <laughs> Of. Hiç fark etmedim onu, tamamen kapattım sanmıştım. Bir de küçücüğüm, önümü göremiyorum ki. Sıkıntı. Ve elmas var ama creeper da var, iskelet de var. Bu beni kovalıyor, patlayacaksan patla artık, kalkana da hiç güvenmiyorum. Orada takıldım ben burada. Boyutundan dolayı belki sıkıntı yaşarım dedim. Şimdi kesinlikle abi bir tane falandır bu yani. Kesinlikle. Evet, teşekkür ederim. Tadımlık elmasımı aldım. Yani <gasps> Allah belanı vermesin, yeter ya. Lan abi, sanırım ben bu seriyi hep lavla imtihan edilmek için oynuyorum ya. <laughs> Ama düşe <laughs> düşe düşe. Gerçekten refleksim gelişiyor tamam da. Ben elmas istiyorum. Oyun beni lavla im- imtihan ediyor. Teşekkür ederim oyun. Bu kıyağını unutmayacağım. Neyse, demire geçiyorum abi. Maden fırını falan köylerden pek fark edemedim ama bir yandan pişe dursunlar, ben de aramaya devam edeyim bir ümit. <laughs> Zırhım tamam. Hep ben mi yanacağım ya? Biraz da siz yanın. Yukarı çıkıyorum bu arada. Elmas falan istemiyorum abi. Belki kale falan yağmalayacağız şimdi, oradan bulabiliriz. Ve tekrardan gün yüzü. Başta gördüğümüz lav göletine geri döndüm. Burada bir yerde, evet. Tam burası. Şimdi umarım ölmem. Ölmeden bir portal açabilirim buraya.
Evet, ne yapıp ne edip <laughs> vallahi bu kendime değdiriyorum ya. Gerçekten bu konuda çok profesyonelim yani. Artık hazırım ve Nether'dayız. Umarım burada şansım olur ya. Nether'ın en sevdiğim biyomunu yakın bir yerde buldum. Rapid Forest. Burada şimdi bir de bir ton inci kasarız. Şu anda tek eksiğimiz bir piglin ve kale. Aa, evet, bir enderman gördüm. İki oldular. Bu arada hiçbirini kaçırmam. İkinize de teşekkür ederim valla, sağır oldum ya. Çok rezalet bir sesleri var. Birden eline ot aldı. <laughs> İşler tıkırında denebilir. Beni bu arkadaş fark etti mi? Fark etti. Allah. Şimdi seninle bir ticaret anlaşması yapmamız lazım da. <laughs> Bir bekle beni ya. Bir konuşacağız. Evet, ticaret işlemleri bir yandan, maden ısıtma bir yandan da enderman kasma, hepsine birden girdim. Madencilikte çok zaman kaybettik ama yani aslında yapmamam gereken bir şeydi. Biraz da speedrun var ilerleseydim bu kadar zaman kaybı olmazdı. Herhalde sonuncu sensin diyecektim. on altı tane toplamayı başardım. Yani çok fazla spawn oluyorlar. Yerine göre gerçekten bazen çok şanslı olabiliyorsunuz bu konuda. Bu benim ikinci şansımdı bu arada. Daha önce de Mağara Survival'da falan bunu yaşamıştım. İşte piglinler için ticaret vesaire yapmak istiyorum. Daha kale işlemleri falan var. Tabii kendi çapımca böyle ilerliyorum ama bu daha uzmanca ilerleyişler olabilir. Bilmiyorum, ben bu tarzda oynamak istiyorum. Acelem olmadığı için de yavaş yavaş yapıyorum hepsini. Enderman kestim bölgenin arka tarafındayım. Burada bir burç kalıntısı artı kale var. Burç kalıntısı hazine olan yer, yani en fazla altının bulunduğu nokta. Şansımız varsa orayı rahat bir şekilde yağmalayabileceğiz. Önce kaleden blaze falan elde etmeyi düşünüyorum tabi. Evet. Bir spawner var orada. Çevrede çok fazla canlı görünüyor da. Oo, kaç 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 kaç. Burada biraz yorulacağız. O kadar balta kullandım ki baltam kırıldı ya. Şimdi hızlı olmamız, onlara yakın olmamamız gerek. Şunu içerek spawner'ın orada bu işleme başlayalım. Önce şurayı kapatmam lazım tabi. Evet, tamam. Vursalar artık sıkıntı yok. Çok yakınıma gelirlerse bir sorun yaşayacağım da yandım o. Yanmadı Allah'tan. Güzel, rahat. Dibime Allah sen eksiktin zaten. Çok tehlikeye girmek istemiyorum. üçte iki bu arada. Fena değil. Bir buçuk dakikamız var. O süre zarfında bir dört tane daha toplarım herhalde. Ve çok içlerine girdim, tehlikeli.
dokuz tane oldu, fazlasıyla yetiyor. Şimdi biraz da kalede tur atacağım. Belki sandık falan vardır. Yağmalarız. Bakınıyorum ama çok pek bir şey yok. Bu arada ben on iki tanesini çeviriyorum. Gerisini bırakacağım. Belki kullanabilirim onları. Duruma göre de çevirmeye devam edeceğim. Kaleden çıktım. Burç kalıntısına doğru ilerliyorum. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Eğer buranın gerçekten merkezine kadar gidebilirsek oradan elmas eşyalar da alabileceğiz. Yani bilmiyorum, küçük boyutta olmamız belki faydalı olur. Bu arada neredeyse geldim denilebilir. Piglin Brute'larla falan sorun yaşayacağım o kesin de. Diğer canlılarla sorun yaşamamak adına altın parça bir şey giyeyim ben. Ama beni atıyor. Laglı olmasa güzel. Evet. Direkt merkezine mi girdim bu arada? Direkt merkezine girdim. Hayır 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 hayır. Piglin Brute da burada. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Daha ne olabilir ki? Daha ne olabilir ki? Daha ne olabilir ki? <sighs> Nasıl gördün? Nasıl gördün? <laughs> Boyumun küçük olmasının avantajı çevirmeye çalışıyordum da. <laughs> Hepiniz gelin abi, hepiniz gelin. Çok güzel. Beni burada bekleyenler de var elbette ki. Önce spawner'dan kurtulmam lazım. Zaten yeterince spawn olurlar. Aman eksik kal. Aman. Bug'dan dolayı beni sürekli oraya itiyor. Ve <laughs> sonunda ya. Abi o kadar zorluk çekiyorum ki şu an. Milim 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 ve bir yandan da bug oluyor yani. Bloğa sıkışıyorum, beni ileri itiyor. Düşmemek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Geldi bir tane daha. Çok zor oluyor bir de bunlar. Sen bana elmas vermezsin oyun ama ben böyle bulurum işte. Şunlara bak, baya baya güzel şeyler olacak şimdi. İtin abi, itin, lava gideyim, itin. İtin de lava gideyim abi. Blok yerleştiremiyorum, olaya bak ya. Alayını topladım abi. Alayını topladım. Ama <laughs> gerçekten büyük bir işkence oldu bu bana ya. Sandıkları açamıyorum, bilmem ne bilmem ne. Hop aşağı. Baya baya zorlanıyorum bu modla. Boyum küçük, evet avantajlarım var ama dezavantajlarım da oldukça sıkıntılı. Yaklaş oraya sen. Sen oraya yaklaş. Tamam. Şimdi ben sana bir ton malzeme vereceğim. Alışverişimi de yapıyorum. Doğru end'e gidiyorum. Son ihtiyacım bu arada yay. Buradan şimdi fazla fazla ok falan da elde edeceğim. Yatağa falan ihtiyacım olmayacak. Yine Dragon'u kesebileceğim. Ayrıca demirci masası yapıyorum. Şu bulduğum netherite külçesini hemen yükseltmek istiyorum ben. Şunu yapalım ya. Evet. Güzel. Şöyle <laughs> netherite'ımız falan da var yani.
Her şey tamam da niye dokuz tane obsidyen? Yani bir tane daha olsaydı var ya çok rahat edecektim ya. Onun dışında malzemelerim falan her şey tamam. Artık buradan gidebilirim. Oklarıma bakın. <laughs> Onlar iyi durumda. Oy. En tepeye kadar geldim. Şimdi köprüdeyiz. Aman Allah'ım. Bir de bu var peşimizde. Var mı başka? Şu ikisini alırım bu arada. Ki gelirlerse bana. O obsidiyeni ben bulurum abi. Gel sen de. Evet, güzel. Karşıya gidelim. Karşıda sandıklar var. Bulut var. Ona dikkat etsek iyi olur. Evet, kendisi burada. Ben vururum. Ama sen ölmüyorsun işte. Sıkıntı orada. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Oo, kaynıyor burası. <laughs> Bana bak. <laughs> Çok iyi ya. Evet, tertemiz oldu herhalde diyecektim. Bir tane daha varmış. Sandıklarda vay. Obsidyen. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Bir antik kalıntımız falan daha var. Bir tane daha vardı ama almadım yanıma ya. Gerek duymuyorum vallahi. Ok sıkıntım olmadığı için bunları da almasam iyi olur aslında. Bilmiyorum. Elmayı aldım. Arbalet falan var. Şunu kullanırız. Güzel, onun dışında her şey iyi. Sen gidebilirsin. Tamam, altınlara falan gerek kalmadı bu arada. Yani obsidyenlerimi buldum. Ateşe düşerim diye falan bol bol böyle bunları kullanıyorum. Şimdi Nether'dan bir istikamet belirleyeceğim. Ee, yani yarı yarıya mantığını biliyorsunuz. Eksi eksi artıya artı bilmiyorum. Bunları çok yayınlarda falan konuşmuştuk ama etkilediğini sanmıyorum. Aslında bakıldığında şu kenarlarda falan portal açılabilir. Konum olarak güzel bir noktadayız. Allah kahretsin ya. Gerçekten harikaydı yani. Buraya çıktım ve beni itikledi. Evet, dünyadan devam edelim biz işimize. Durum ne? Okyanustayız. Şimdi şöyle tepelere falan geldim. Bir tane burada bir sallayacağım. <laughs> O bile benden daha büyük. O tarafa doğru devam. Atladım ve onu, onu yakalayamadım. Evet, buradasın. Bu yönde bir süre ilerleyeceğim de bu... Ben boğuluyor muydum? O zaman ben tekne süremem. Evet, ben boğuluyorum. <laughs> Bu iyi bir şey değil ya. Hiç beklemediğim bir şey oldu. Hmm. Böyle kontrollü bir şekilde devam edeceğiz. Karaya kadar artık. Denizaltı oldu bu bir nevi ya. Ama nefes sıkıntısı var işte. Burada bir batık gemi var ama hiç umurumda değil. İşte basar basmaz üstüne falan çıkıyorum. Bu güzel ama. Şurada küçük bir ada var. Orada bir daha basarım. Bu arada biraz fazla <laughs> gelmiş olabilirim. Tapınak falan var. Hiç hiç bulaşmayacağım bu arada. Tek hedefim şu anda Dragon'u öldürmek. Oyunu bitirmek. Yeterince iyi seviyede olduğumu düşünüyorum zaten. Bir tane daha attım ve o yönde devam o zaman. Kırılmadı, güzel. Aldım seni. Bu arada baya baya yanlış koordinatlara falan geldim yani. Şimdi buralarda bir daha atacağım. Artık sonlara geldiğimi düşünüyorum. Ki bana diyor ki git. Hala. Umarım direkt savanna var. Onun altındadır ya.
Buraya gireyim. Direkt bir tane daha atacağım. Ve geri döndü, geri döndü, geri döndü. Tamam, okey. Artık yeter yani. <laughs> Şunların yanından geçmişim. Gözüm artık o kadar portal falan görmüyor ki. Tam buralarda bir tane daha atmak istiyorum. Yani portalın oralardan falan ineceğim aşağı. O gitti artık. on kaldı. Neyse, incimiz var daha. Ya yemek sıkıntım falan olmadı. O güzel oldu. Mesela buğdayım var. Sıkıntıya binince hemen biraz daha üretiyorum. Şimdi gerçekten bir konuda üzgünüm. Yani X-ray gibi oluyor ama yani yanlışlıkla gördüm. Tam olarak bir blok üstünüz açıksa şöyle dümdüz duvara yanaşıyorsanız ve karşınıza ne var ne yok anlayabiliyorsunuz. Buna modun açığı falan denilebilir. F beşte yaparsak görünmüyor ama yani evet, buradasın. Silverfish sesleri falan geldi. Buralar kütüphaneye gidiyor mu? Yok. Sola gittim, sağa bakacağım, sonra ortadan devam. Buralar da çok olumlu yere gitmiyor ya. Bir de sizinle uğraşayım yani, oldu. Evet, portal odasındayız. Bu arada şansımıza bir tane bile göz yok yani. Harika bir durum. on bir, on iki açıldı. Hazırlıklarımı yaptım. Ben tamamım. Şimdi buradan yukarı bir çıkıyorsun. İnce. Kulelerde fena sayılmazlar. Alçaklar. <laughs> Benim de boyum kısa. Rahat olur herhalde. Yani baksana hepsi alçak. <laughs> Çok iyiymiş bu. İlki gitti. Şu küçüklerden falan başlasam daha iyi aslında. Bu arada sanki boyum küçük ya. Doğru orantılı bir şekilde ok atamıyorum ya. Burada durma, burada durma. Bunun cezasını Twitch yayınında Atakan'la birlikte çekmiştik. Güzel. O da gitti. Pek bir şey kalmadı, kaç. Her yere at abi. Hiçbir yer kalmasın. Aman aman. Gitti. <laughs> Şuna bak ya. Önüme geçme. Son kalan şu büyük galiba. Evet, artık o da yok. Dragon da indi. Ok atamam. Yani umarım baştan sıkıntı yaşamam. Boyum küçük. Yetişebiliyor muyum? Yok. Belki boyum küçük diye beni algılamayabilir. Her an fırlatılmaya karşı hazır olmam lazım. <laughs> Fena bir fırlatma değildi. Evet, harikasın Enderman. Yani eninde sonunda beni buluyorsun ya. Vay. İniyor, iniyor. Dokunmayalım. Gelsin bakalım. Yine mi sen? Yine mi sen abi? Yine mi sen? Gel. Sen takıl orada bir. Dragon'u beklemeyelim bir daha. Ve harika. <laughs> Keşke F beşe falan bassaydım ya. <laughs> Şimdi sıra sende. Ne diyordun sen? Ha, ölmek. Okey.
Dragon bu arada öldün de uzatmaları oynuyorsun ya. Bence hiç kıvrak hareketlere falan gerek yok. Çünkü öldün sen. Aa, bir şey merak ettim. Altta durursam. <laughs> Vay, bu da güzelmiş. Hiçbir şey olmuyor. Abi işte bak, bir avantaj daha. Geliyor. Gelene kadar vursam birkaç tane. Nefesi sala sala geliyor vallahi. İndi. Lan dur artık. Ve Dragon bu aşamada ölmüş oluyor. Evet. Bu boyutla oyunu bitirebiliyormuşuz. Avantajlarımız da var, dezavantajlarımız da var. Bunu görmüş olduk. Bir X P'nin boyu kadarız ya neredeyse. Şuna bak. Karıncayız işte abi. Karınca olarak oyun bitebiliyormuş. Bunu görmüş olduk. Keyifli ama bir o kadar da kanser edici bir özellik bu. Belki üç beş kişi birlikte oynasak daha da iyi olabilirdi ama bug olayı biraz keyif kaçırıyor. Benden çıkan partiküllerden bile küçüğüm yani, düşünün. Desteklerinden dolayı Ramazan Öz, B C, Suatcan Öztürk, Animasyon Kanalım, Ahmet Samet, Kaptan, Pogi, Greskio T V, Emre, Ensar Tiniel, Zafer Yıldız, Enes Aktürk, Adventure Motions, Noblesse, Deniz Çağ ve İbrahim Oruç'a çok çok teşekkürler.